Evet, zeytin ağacı nasıl budanır onu göstereceğim. Şimdi budama yaparken özellikle birkaç tip var budamada. Şemsiye tip bizim buralarda uygulanan. Yani şemsiye gibi ağacı yanları açmak, her tarafında dal bırakmak. Şimdi bu diğerlerini yavaş yavaş budamaya başladım. Büyük ağaçları. Ufak gemlikleri ise köklendirme için alacağım dalları. O yüzden daha sonra yapacağım. Yerim hazır değil. Yerimi hazırladıktan sonra. Burada şemsiye tipi yaparken yani budamayı ne zaman yapın? Budamayı eğer ki çok don olayı varsa dondan yani biraz geçmesini bekleyin don olaylarının. Artı yağmurlu havada yapmayın çünkü hastalık yapabilir kestiğiniz yerler, mantar vesaire. Zamanlama anlamında zeytin silkeledikten sonra ağaçlar uyanmadan önce yapmakta fayda var. Dikkat edeceğimiz yerden özellikle çok yere değen dallar değil, en azından şöyle 1 metre gibi bir mesafe. Tabi bu da işleyecek aracınız da önemli. Küçük traktörler ya da çapa motoru işliyorsanız 1 metre yeter, yoksa biraz daha yüksek bırakabilirsiniz. Çünkü traktör zaten geçerken bu dalı kıracaktır. Çok alçak bir dal. Ben kendim çapa motoru sürdüğüm için çok sorun değil. Yani geçebiliyorum altından. Onun haricinde dikkat etmemiz gereken yer mümkün olduğunca şu obur dalları alın ilk etapta. Obur dal şu şekilde, bakın buradan dikine doğru gidiyor. Bunda özellikle silkimi siz yapıyorsanız zaten ağacın ortasına çıkmanız gerekebilir. Ağacın ortasına çıkarken de bunlar hep size zarar verecek. Bunları kesin. Kesim yaparken de sıfıra yakın şu şekilde kesin. Bunlar herhangi bir faydası yok. Ağacın gücünü alıyorlar ve ortaya dikine gittikleri gibi orman gibi oluyorlar. O yüzden bunları alın. Şuralarda da var bakın dalın bu kısımlarında. Bunları alın. Bir de şu anda burada fazla yok da şu şekilde yeşilimsi dalları biraz daha fazla bırakmaya çalışın. Daha çok şöyle odunlaşmış diyeyim. Şöyle kalınlaşmış dalları bırakmayın. Çünkü bunlar genç dal. Genç dallar daha fazla meyve verir. O yüzden onları almaya çalışın. Eğer ki silkimi siz yaptıysanız zaten anlarsınız, şu şekilde araya giden karmaşık, bakın şöyle yukarı geliyor bu. Bunu alın. Bu da bunun altına gidiyor. Şuradaki kapatıyor. Bakın şu dal burayı kapatıyor. Bu dalı da buradan alın. Yani birbirini örten dalları alarak da mesela şu dal bunun üstüne gelmiş. Bu dalı da buradan alacaksınız. Yani şu anda ben tek elle olduğu için düzgün çalışamıyorum. Bu dalı da alacaksınız. Ne kadar güneş alırsa iç taraf o kadar iyi. Tabii ilk baş o buraları bir de kalın dalları temizlerseniz görmeniz daha kolay. Daha sonra buna biz kalın perde diyoruz. Bu kalın dalları atma.
Hatta 10-15 senede bir komple şu kısımdan kesilip de alınıp tekrar gençleşme yapılır. Bu tarz eski ağaçlar, bunlar eski ağaç. Gençleştirme de yapılır. Biz zaten gençleştirmeyi yapıyoruz. Buradan bunlar hepsi genç dal. Bizim aldığımızda yaşlı dallar vardı. Onları gençleştirme yaptık. Onun haricinde daha sonrasında kalını yaptıktan sonra ince perde dediğimiz şu arada işte sırığın gitmeyeceği ara dalları, işte şurada yani rahat silkebilmek için aradaki kuru dalları varsa işte mantarlı hasta dalları. Şurada mesela burası çok karışık. Bunu sadeleştirmek için şuradan şöyle bir iki dal almanız lazım. Zeytin budamayı sever. O yüzden budamanız her sene özellikle zaten yapıyoruz. Her sene yapmanızda fayda var. Şurada bak mesela mantarlı, eğer ki yağmurda yaparsanız şu mantar, yani kesimi mantar oluşabilir. Bunlar kesilen yerler. Bakın şurada budak bırakılmış. Bunlar kesilen yerler. Oradan da mantar çıkmış. Bu dalı buradan alacağız komple. Hastalıklı dal çünkü. Durmasının herhangi bir anlamı yok. Bakın buralarda da olmuş aynı şey. Şu kısımlarda. Bunlar alınacak. Ağacı da şemsiye gibi bırakmaya çalışın. Yani şemsiye gibiden kastım dört bir yana ağacın her bir yanını örtecek şekilde bırakın. Yani mesela bu tarafta bir dal var. Şöyle uzaktan göstereyim. Şimdi arka tarafta bir dal var. Bu tarafta bir dal var. Buradan da yeni dal bırakmaya çalışıyoruz. Bu dal buraya gelsin diye. Bizim baskın rüzgar bu taraftan geldiği için dallar tabii ki diğer tarafa yatıyor. O yüzden biz dört bir tarafı tam bırakamıyoruz. Rüzgarımız bayağı bir kuvvetli. O yüzden dallar böyle yatıyor. Ama buradan da bir tane dalımız var. Yani bırakmaya çalışıyoruz. Şurada şu dalı bırakmaya çalıştık. O da yattı öte tarafa. Yani şemsiye gibi her yerine bırakmaya çalışın. Mümkün olduğunca dallarsa güneş alması lazım. Yani güneş alacak şekilde budamasını yapın. Şu obur dallardan kurtulun. Onun haricinde şurada biraz daha temizlediğimiz dallar var. Bir de silkim yaparken böyle 10 metre, 15, 12, 13 metre giden dallar var. Gölgelikte kalan. Onları da temizleyin çünkü makineyle de olsa silkmesi daha güç. Bu bakın tabi ince perdesini yapmadık bunların da. Kalınları attık. Aralanacak üst taraflar. Altta da alındı. Şurada da var. Altta da bakın çok fazla dal olduğunda kesiyoruz. Şimdi motorla keseceğiz artık. Kalın dalları kestik burada. Bunlar alındı. 4 tane dal bırakacağız dört bir yana. Şu şekilde göstereyim, daha net görün. Dört bir yana 4 dal bırakacağız. Ara dalları aldık. Diğer tarafta fazla dalımız yoktu da.
Bu tarafta fazla dal yoktu. O yüzden bırakmadık. Yetişenlerden belki çıkartırsak. Yoksa buraya da bir tane gelmesi. Şu bakın şurada zaten bir boşluk gözüküyor. Yani şu ara boşluk çok fazla. Şu iki dalın arası. Yani bu dal burayı kapatması lazım. Şu ara dal. O yüzden buraya geleni bıraktık. Şu dalı. Artı aradan bir tane çıksa çok iyi olacak. Pek dalımız olmadığı için onu da bırakamadık. Ama dört bir yanı bu kapatacak. Seneye bu komple kapatır bu şekilde. Gövdeyle ana gövdeyi de takribi 1 metre gibi yüksekliğinde. Tabi bu eski ağaç. Yani çok eski ağaç. Ama genelde de öyle o civarlarda bırakmakta fayda var. Çok yüksek oldu mu tabii ki silkim zor. Şu anda en ideal ağaçlardan biri, orta kısmı açık. Tabi biraz daha bunlar kendini kapatacak daha sonra. Bir bu tarafı biraz daha kapalı olsa çok güzel bir kesim olacak. Bundan da güzel meyve aldık bu sene. Seneye de alacağız inşallah. Bu şekilde kesimlerinizi ne zaman yapın? Dediğim gibi donlar geçtikten sonra silkimi bitirin, zeytini toplayın. Daha sonra ağaç uyanmadan önce, bu da Şubat 15-20 arası su yürümeye başlıyor. Hatta işte iklimler değiştiği için biraz bile erken olabilir. O yüzden ondan önce, sürgün vermeden önce kesimleri bitirmeniz lazım. Yoksa hepten orman olur. Meyve veriminiz de düşük olur. O yüzden her sene kesim yapmakta, irili ufak yani bir testere vurmakta fayda var zeytin ağacına. Kesimi seviyor. Hepsinde öyle. Mesela bu Edremit tipi zeytin. İşte İspanyol tipi Arbekyon'da genelde 2 metreden kafa vuruyorlar. Yani 2 metreyi boy verdikten sonra kafa kesimi yapıyorlar. O zaman daha fazla verim alıyorlar. Hem daha fazla boya da gitmiyor. 2 metre civarında. O da tercih meselesi.